Günaydın arkadaşlar. Mahallemizde lokma dağıtıyorlarmış. Allah kabul etsin hayırlarını. Annem de gidip almış. Caminin orada dağıtıyorlarmış. Şimdi yiyeceğiz. Ölmüşlerinin ruhuna değsin inşallah. Hayrı yapan kişilerin hayırları kabul olsun. Allah kabul etsin. Şöyle alayım, içeri götüreyim. Şöyle dünden sigara böreğim ve bir tane krep artmıştı. Onu da çıkartayım. Esracığımın getirdiği içli köftelerden 2 tane artmıştı akşamda. Onları da koyayım. Onları da kızlarım yiyecekler. Bayıldık zaten ya. Çok lezzetli yapmış valla. Ellerine sağlık tekrar Esra'cığım. Canım Esra'mın içli köftelerini de şöyle koyayım. Bu arada yorumlara da yazın arkadaşlar. Kimler içli köfteyi seviyor bence. Sevmeyen yoktur diye düşünüyorum. Yani hiç sanmam sevmeyen olduğunu. Günaydın diye açılışı yaptığıma da bakmayın. Öğlen oldu. Bugün biraz geç kalktık. Pazar. Akşam geç yatmıştık. Öyle. O yüzden çay yapacaktım ama ayran olunca ayran da dağıtmışlar sağ olsunlar. Lokmanın yanında. O yüzden kızlar da ayran olsun dediler. Bugün de böyle.
Şimdi biraz çay keyfi yapacağım. Anneciğimin yapmış olduğu kekten yiyeceğim. Yanında da çok lezzetli olmuş. İki renkli böyle üzümlü kek yapmış annem. Dün arkadaşım da çok beğendi. Böyle şimdi ben biraz keyif yapayım. Ondan sonra işlere devam edelim. Sonrasında inşallah birlikte de yaparız yine. Çünkü hafızamda olmak üzere, o yüzden çekemedim yapım aşamasını. Lavaşlarımız var. Annem böyle soğan salatası yapmış. Şöyle baharat hazırladım. Yine salata var. Bu şekilde bize afiyet olsun.
Bakmadım ki. Bakalım bunu.
Salata suyunda tuzladım. Öyle acılığı gidiyor o zaman.
Hmm.
Bu tencereler de sıcak tutuyor bak maşallah.
Hı hı.
Aynen sıcak.
Çay kaşığı nerede? İçine mi koydum?
Her şey daha aynı şey var değil mi?
Arkadaşlar harika olmuş. Eşimin ellerine sağlık. En kısa zamanda birlikte yapacağız inşallah. Tarifini mutlaka paylaşacağım sizlerle.
Hepinize afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. <laughs> 8 onluk 3 birlik kaç yapar?
83.
83, aferin. 2 onluk 8 birlik kaç yapar?
28.
Aferin kızıma. 8 onluk 1 birlik.
81.
Aferin. 6 onluk 0 birlik.
60.
Aferin benim kızıma.
Merhaba. Bugün sizlerle birlikte onluk ve birlikleri yapacağım.
Şimdi o zaman 46'yı yapalım. Ya da 45 olsun. 45'i ayır bakalım anneciğim.
10, 20, 30, 40.
Evet. Tamam.
1, 2, 3, 4, 5.
Aferin. 45'te kaç onluk kaç birlik vardır?
4 onluk, 5 birlik.
Aferin. Şimdi 70'i ayır anneciğim onluk birliğine.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70.
Aferin. 70'te kaç onluk kaç birlik vardır?
7 onluk, 0 birlik.
Aferin. Birlik sıfır olduğu için değil mi?
Evet.
Birlik bölümü boş kaldı. Aferin kızıma.
Bay bay arkadaşlar. Şöyle.
Tamam anneciğim. Meyve yiyeceğiz zaten şimdi. Meyve hazırlıyorum. Şunları yıkayalım. Oy kuzum benim. Minnoş kızım. Annem benim. Al anneciğim. Meyvemizi yiyelim. Ondan sonra ödevlerimize de devam edelim anne.
Hı hı.
Az kaldı zaten.
Sadece matematik var değil mi?
Evet, az kaldı ondan da.
Meyvemizi yiyelim. Enerjimizi toplayalım. Değil mi anne? Böyle bugünkü vlog biraz bugün ne yedim <laughs> vlog gibi de oldu sanki. Yarına yine maraton başlıyor. Şimdi hemen şu armutları da soyalım.
Ay canım istedi.
<laughs>
Hemen yemek istiyorum.
Yiyeceğiz anneciğim. Diloş meyveyi çok seviyor. Ablası da seviyor. Ama Dilay daha düşkün meyveye. Değil mi anne?
Evet.
<laughs>
Her zaman yiyin. Çok sağlıklı.
Evet, çok sağlıklı. Aferin bak ne kadar güzel mesajlar veriyorsun değil mi?
Evet. Meyve yersek daha çok beynimiz güçlenir.
Aferin. Hastalıklara karşı korur. Değil mi?
Evet.
Bağışıklığımız güçlenir, enerji verir. Bol vitamin alırız.
Genelde beslenmeme üzüm koy.
Tamam anneciğim. Bu arada evet, beslenmesine de mutlaka her gün meyve koyuyorum istiyor.
Ve de ceviz.
Evet. İyi de oluyor yani. Bazen beslenmede canım bir şey istemiyor mesela. Bakıyorum ama meyvelerin hepsi bitmiş. <laughs> Özellikle üzüm. Böyle taneleyip koyuyorum kaba. Beslenmesinde yiyor minnoşum.
Çünkü o kadar ağır değil.
Evet annem. Bugün de artık günün sonuna geldik zaten arkadaşlar. Artık daha da bir şey yapmayız. O yüzden şimdi vlogu da ben kapatacağım artık. Ben izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma eğer hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz alt kısma yazacağım zaten. Özlem Özbek Karaca takibe alabilirsiniz. Instagram'ı da aktif olarak kullanıyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir de videoma like atarsanız tabii ki sevinirim. Aktif bir şekilde vloglarımıza devam ediyoruz. Kanalıma yeni gelen arkadaşlarıma da hoş geldiniz diyorum. Ve bugüne kadar benimle birlikte olan, destek veren tüm izleyicilerime de teşekkür ediyorum. Ve vlogumuzu da artık burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Işık da geliyormuş bu arada. Umarım görüntü bozuk çıkmamıştır.
Meyve tabağımız da şöyle hazır. Üzüm, elma, armut karışık bir tabak yaptım. Bize afiyet olsun. Yarınki vlogda tekrar görüşürüz. Bay bay.